Eğitimcinin her zaman yanında ve bizimle birlikte olan, bizi destekleyen Sultanbeyli Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Keskin'e huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
Arzumuz, derdimiz içinizden yeni Cahit Zarifoğullarını, Abdurrahim Karakoçları, Mevlana İdrisleri, Sezai Karakoçları yetiştirmek. İşte el ele vererek yaptığımız çalışmaların semerelerini alıyoruz. Sultanbeyli gençlerimizin özellikle bir araya gelerek çıkardıkları dergilerimiz var bizim. Aydos dergisi daha önce ödül almıştı. Şimdi Teferruç dergisi Türkiye Dergiler Birliği tarafından ödüle layık görüldü.
Sultanbeyli kültürüyle, sanatıyla, edebiyatıyla ve insanıyla her zaman bence zirve yapacak. Çünkü genç bir ilçede yaşıyoruz. Sizler ne kadar kendinizi geliştirirseniz, ne kadar çok okursanız bu programda olduğu gibi kendinizle barışık, çevrenizle barışık, insanımızla barışık ve ülkemizle barışık insan oluruz ve böylece Sultanbeyli en yüksek değere ulaşır diye ben ümit ediyorum.